Arkadaşlar, yeni videodan selamlar. Bugünkü videomuzda yeni bir algoritma inceleyeceğiz. Algoritmamızın ismi arkadaşlar prefix sum algoritması. Bu bizim matematikte veya belki başka yapılarda da vardır. Kümülatif toplam dediğimiz yapıya denk gelmekte arkadaşlar. Ve bu algoritma kullanılarak bazı dizi problemleri arkadaşlar oldukça kısa zamanda çözüme kavuşabiliyor. Nitekim burada da onun üzerinde duracağız. Ayrıyeten arkadaşlar şunu söyleyeyim. Rekabetçi programlama tarafıyla uğraşıyorsanız orada biliyorsunuz belli zamanda soruları çözmeniz bekleniyor. Prefix sum da arkadaşlar size hız kazandırabilecek algoritmalardan birisi. Yani bilinmesi aslında öyle sitelerde yarışmalarla uğraşıyorsanız işinize yarayacak bir algoritma. Şimdi şöyle sorudan ve neler yapacağımızdan biraz bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi prefix sum'ın arkadaşlar mantığına gelmeden önce şöyle bir şey size göstermek istiyorum ve sonra prefix sum'a geleceğim. İkisini karşılaştırarak gidersek arkadaşlar nasıl bir avantaj sağladığını da görmüş olursunuz. Şimdi soru şöyle arkadaşlar, size başlayayım soruları sormayı. Kendiniz de cevaplamaya çalışın arkadaşlar. Öncelikle biliyorsunuz bir kafamızda kendimiz çözüm oluşturalım. Daha sonra bakalım olmadı, uğraştık. Videoyu yani devam ettirirsiniz ama bir kendiniz ilk başta kafanızda kurgulayın, ben nasıl çözerdim gibi yaklaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benim bir dizim var. Yani bize bir dizi verilmiş ve şu soru soruluyor arkadaşlar. İlk sorumuz şu. Dizinin elemanlarını toplamını yazdırın diyor arkadaşlar. Ekrana bastırın diyor. Buradaki tüm elemanların toplamını. Nasıl bulurduk arkadaşlar böyle bir soruda? Hemen aklımıza gelen çözüm ne arkadaşlar? Bir döngüden yararlanırım değil mi? Döngüyü başlatırım sıfırdan işte sonuna kadar şöyle. İşte son ne? 6 diyelim. Hemen burada bir toplam değişkeninde hepsini toplayıp sonra toplam bu for bittikten sonra ekrana bastırırım ve cevabı bulurum değil mi? Tamam arkadaşlar. İlk soru böyle çözülebilir ve basitti. Tek bir adımda rahatça istediğimiz sonuca ulaştık. Şimdi soruyu biraz değiştirelim arkadaşlar. Size ikinci bir soru sorayım. İkinci sorumuz arkadaşlar 2 ile 5 arası elemanların toplamını bastırın deseydim ne yapardınız? Aslında yine pek bir fark etmiyor değil mi? Mesela 2 ile 5 arasını toplayın desem de yine yapmanız gereken işlem neydi arkadaşlar? Bir for döngüsü yardımıyla işte 2'den değil mi? 5'e kadar bu sefer de böyle toplardınız. Bir şeyler değişmiyor. Yani her halükarda bir tane for döngüsü kullanmış oluyorsunuz. Şimdi olayın zaten farklılaştığı nokta arkadaşlar üçüncü soruda gizli. Şimdi bize diyor ki arkadaşlar bakın üçüncü soruda m tane alt üst sınır çifti içeren listenin her birinin toplamını bastırın diyor arkadaşlar. Şimdi burada şöyle düşünebilirsiniz. Hemen mesela şöyle bir listeniz olduğunu düşünün arkadaşlar.
Listenin her bir elemanı sınır çiftini belirtiyormuş arkadaşlar. Alt üst sınır çiftini. Ve bu alt üst sınırlar da şöyle arkadaşlar mesela. Örnek verelim. Mesela az önceki örneğimizdekini alalım. 2'ye 5. Diyelim ilk çift bu arkadaşlar. Sonraki çift işte ne olsun? 1 ve 6 olsun. Mesela böyle bir çift var. Bunlar hep listenin elemanı arkadaşlar. Ona göre. Bir de diyelim ki arkadaşlar mesela 4'te 5 var. Şöyle. 3 tane çift var. Şimdi bunu diyor arkadaşlar. Bu listedeki her bir çiftin toplamını yapın. Yani o zaman şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Bu soruda yaklaşımda nasıl bir değişiklik oldu? Şimdi 2 ile 5'i 1 bulacağız. Sonra 1 ile 6'yı şöyle yani 1 ile 6'yı 1 bulacağız. Bir de 4 ile 5 var arkadaşlar. Yani bir de şurayı bulacağız. Bu üçünün sonucunu tek tek bastıracağız. Şimdi burada nasıl yaklaşırdık arkadaşlar? Bu soru mesela sorulmuş olsa. Bunda da hemen şu akla gelirdi arkadaşlar. Derdim ki işte ben bir for kurayım. Bu for'la ilk başta listeyi gezeyim. Listemin boyutu kaçsa, çünkü her bir liste çiftine ulaşmam gerekecek. Şöyle mesela listem biraz kötü oluyor arkadaşlar. Mouse kullanıyorum. Ama mantığı zaten anlıyorsunuzdur. Listemin count'una kadar geziyorum arkadaşlar. Sonra diyorum ki tabii ki bir de iç for'a ihtiyacım olduğunu hemen düşünüyorum. Çünkü yukarıdaki dış for'da sadece listenin elemanlarını aldım. Tamam da ben şimdi tekrar burayı yine toplayıp sonucu döndürmem lazım. Yani aslında şuradaki yaptığımız işlemi arkadaşlar bu sefer iç for'a taşımış oluyoruz değil mi? Bu sefer ama sınırlar değişiyor. İşte alttan alt to üst sınır. Bunlar tabi ara şeylerini yazmıyorum arkadaşlar. Sadece bakın pseudo kod olarak, yani sözde kod olarak. Çünkü bu arada bu listenin elemanlarını almamız lazım filan, işlem yapmamız lazım. Ama oraları geçtim, yani direkt sınırların elimizde olduğunu varsayalım. Bu sefer yani toplamı burada yapacaktık kısacası. Değil mi? Şimdi arkadaşlar 3 soruyu da çözdük. Şimdi bunları çözdükten sonra arkadaşlar insanın aklına bir fikir geliyor. Diyor ki mesela şöyle düşünebilirsiniz. Ben bunu 2 for'da çözdüm. Mesela 1 for'da çözebilir miydim? Şimdi iyileştirmek istiyorsunuz ya arkadaşlar. O yüzden ne kadar elimizdeki birimleri efektif kullanırsak o kadar iyi. Yani mesela for döngüsünü biliyorum diye her yere habire for yazmayacağım. Veya işte durmadan değişken oluşturmayacağım arkadaşlar, değil mi? Zaten rekabetçi programlama tarafında önemli olan şeyler bunlar. Yani elimizde olan bilgileri ne kadar iyi kullanıyoruz? Yani for biliyoruz diye acaba her önümüze gelen yere for mu yazıyoruz? Yoksa düşünüyoruz for'u sadece makul gördüğümüz yerlerde mi kullanıyoruz? Bu sorular değerli olduğu için arkadaşlar bakın 3 soruyu bu şekilde çözdük. Burada ilk soruyu bir for yardımıyla çözdük. Üstüne yazalım mesela bir for. İkinci soru yine bir for yardımıyla çözdük arkadaşlar.
Üçüncü soruyu da iç içe iki for'la çözdük arkadaşlar. Şimdi buradaki işte arkadaşlar bu sorunları gören, bunu iyileştirmek isteyen birileri prefix sum dedikleri yapıyı kullanarak bu sorunun cevabını hızlandırabiliriz demişler arkadaşlar. Şimdi gelin orada nasıl işlem yapılıyor onu size göstereyim ve farkı anlayalım. Şimdi bakın arkadaşlar, prefix sum kısmında şöyle bir işlem yapmamız lazım. Daha doğrusu prefix sum nasıl işlem yapıyor arkadaşlar? Kümülatif toplamın mantığı nedir? Biliyorsanız, bilmiyorsanız da şöyle söyleyeyim. Kendinden bir öncekiyle toplanır arkadaşlar eleman, kendi olduğu yere yazılır. Mesela şimdi şurada örnek vereyim. Aslında yeni dizi olmasına gerek yoktu. Ben sadece ikisini aynı anda görelim diye buraya yeni dizi oluşturdum arkadaşlar. Yoksa yani tek dizi üzerinde de işlem yapılabilir ama mantığı şimdi burada göstereyim. Buraya yazarız. Şimdi ilk eleman zaten arkadaşlar tek, yani kendinden önce bir eleman yok. Zaten sıfırıncı indis. Şimdi olay birden başlıyor arkadaşlar. Bakın 1'e dikkat edin. Şimdi 1'deyim ben. Kendimden öncekiyle toplanacağım. Kendi olduğum yere yazılacağım arkadaşlar. Eksi 2 5 ile toplandı 3. Buranın artık yeni değeri 3. Buraya geldi. Kendinden bir öncekiyle toplanacak. 3 artı 3 burası 6. 6 artı 1 burası 7 arkadaşlar bakın. 7 artı 8 burası 15 artık. 15 artı eksi 5 burası 10. Burası da 10 artı 10. Buranın da yeni değeri 20 arkadaşlar. İşte bu yeni oluşan diziyi arkadaşlar kümülatif toplam dizisi denmekte. Şimdi isterseniz aşağıdaki dizimizin elemanlarını da tekrar yazalım. İlk eleman 5 zaten aynı kaldı. İkinci 3 olarak oldu bu prefix sum dizisinde. Burası 6 oldu. Burası 7. Burası 15. Burası 10. Burası da 20. Şimdi arkadaşlar bu prefix sum'ı elde ettikten sonra işte işler çok daha basitleşiyor arkadaşlar. Bakın burayı oluşturmak zaten çok kolay. Ne yapmamız lazım arkadaşlar bunu oluşturmamız için? Sadece bir for çalıştırmamız yeterli değil mi? İşte for deriz. İşte diyelim ki dizi ya, dizinin işte i eksi 1 ile işte i'sini topla değil mi? İ'ye yaz. Bu şekilde olursa 1'e geldi. 1'i işte 0 ile 1'i topladı. 1'e yazdı. Bakın bu for'u çalıştırınca zaten prefix dizisi oluşur. Tamam mı? Burada bir tane for çalıştırıyoruz arkadaşlar bakın. O stabil çünkü bu diziyi oluşturmamız lazım. Şimdi sorular üzerinde uyguladığımızda arkadaşlar yaklaşım değişiyor. Şimdi zaten kod kısmında burayı tekrar görürsünüz arkadaşlar. Şimdi soru çözümlerini tekrar burada prefix üzerinde yapalım. Bakalım bize ne kazandırdı. Şimdi ben size tekrar soruyorum arkadaşlar. Bu dizi elinizde var. Şimdi artık bunu oluşturdunuz az önceki for yardımıyla. Bakın ilk sorumuz neydi? Tekrar soralım. Dizinin elemanları toplamı kaçtır? Bunu bastıracağız. Burada bir for kullanmıştık. Yazdırmıştık soruyu çözerken.
Bakın arkadaşlar, burada avantajımız şu. Bakın artık toplam son elemanda arkadaşlar. Neden? Çünkü zaten burada çalıştırırken hepsi kendinden bir öncekiyle toplanarak geldiği için en son elde edilen sonuç hepsinin toplamı olur arkadaşlar, değil mi? Şurada hatırlayın, bakın adım adım hepsi birbirinden bir öncekiyle toplandı. Tabii şu ilk adım yok, pardon. Şöyle şuradan başlıyorduk değil mi? Şuradan mesela adım adım gelin. Birinci elemanı zaten önceki yok. Şimdi buraya geldiğinizde zaten hepsi öncekiyle toplandığı için arkadaşlar son elemanda hepsinin toplamı olacak. O yüzden yani siz şurayı direkt ekrana bastırarak bu sorunun çözümünü verebilirsiniz arkadaşlar. Bakın yani şöyle prefix buraya şimdilik 6 diyeceğim ama arkadaşlar buraya normalde işte siz şey dersiniz hani prefix dizinin length'inin eksi 1. İşte length kaç? 7. 1 eksiği 6. 6 da son elemanda, yani her zaman son eleman bize toplamı verecek demek. Bakın ilk soru arkadaşlar bir adımda çözüldü. Burada for döngüsü kullanmıştık. Burada sadece bu değere bakarak cevabı görebiliyoruz. Şimdi ikinci soruya gelelim arkadaşlar. Zaten ikinci soruda olayın prefix'in mantığı daha da anlaşılmakta. Şimdi ikinci soru ne? 2 ile 5 arasındaki elemanların toplamını bastırın. Şimdi bunu bastıralım. Hemen. Yani şurayı istiyor değil mi arkadaşlar? Şimdi kırmızıyı tekrar seçeyim şöyle. 2 ile 5'i bastıracağız. Şimdi burada arkadaşlar direkt toplayamayız değil mi böyle? Yani mesela 6 artı 7 13, 15'te 28, 38 yapar. Ama cevap 38 mi arkadaşlar? Cevap 38 değil ki. 2 ile 5'in toplamı ne burada? Bakın gerçek değerler bunlardı. Burada artık toplanmış dizi elemanları var. Normalde cevap ne? 4 artı 8 12, eksi 5'ten cevap 7. Ama burada 38 bulundu. Şimdi nasıl yapacağız o zaman? Burada da şuradan yararlanıyoruz arkadaşlar. Artık şu kısımda kendinden öncekilerin hepsinin toplamı olduğunu bildiğimiz için arkadaşlar her nokta aslında kendinden öncekilerin hepsinin toplamına tekabül ediyor. O yüzden ben diyorum ki şuraya kadar olanların toplamı zaten 5'te gizli. O zaman şuraya kadar olanların toplamı da 1'de gizli. Ben diyorum ki 5'e kadar olan toplamdan 1'e kadar olan toplamı çıkarırsam bakın bu taralı alan bulunur arkadaşlar. Değil mi? Buradan yani şu hepsinden bakın şu çubuktan şu küçük çubuğu çıkarırsam şöyle şu taradığım yeri sileyim. Bakın şu büyük çubuktan şu küçük siyahı çıkarırsam buralar yok olacak. Ne kalacak geriye? Şu aradaki bu istediğimiz alan kalacak arkadaşlar. İşte prefix sum'da bu kısmı arkadaşlar öyle buluyoruz. Yani ne yapıyoruz? Prefix burada verilen üst sınır arkadaşlar. Bakın üst sınırda değer gizli. Üst sınır eksi diyoruz. Bakın hepsinden burası neydi? Bakın ilk iterasyonu aldığımızı düşünün. 2 ile 5'i.
5'e kadar olanların toplamı burada. 2'ye kadar olanların toplamını alırsak bu kısmı dahil etmiş oluruz arkadaşlar. Ama bize 1 lazım. Yani alt sınırın 1 eksiği. Şöyle prefix alt eksi 1. Yani alt sınır şu an 2 arkadaşlar. 1 çıkardım 1. Çünkü 5'ten 1'i çıkarırsam istediğim yer kalıyor. 5'ten direkt 2'yi çıkarırsam o zaman 3 ile 5 arasındaki değerler kalır. Bakın buraya kadar silineceği için şu kısmı bulmuş olurum. Ama benim istediğim yer o değil. O yüzden 1 eksiğindeki yeri çıkarıyorum ki kendi istediğim şu alan kalsın. Bakın arkadaşlar, burada da cevap çok kısa. Sadece tanımla buluyoruz arkadaşlar. Bakın hiç for döngüsü çalıştırmıyoruz. Bir adım yani. Direkt bir adım bir adım buluyoruz. Şimdi üçüncü soruya gelelim. Farklılaştığı nokta o demiştik. Hatta yukarıda üçüncü sorunun cevabını da bulmamışız arkadaşlar. Onu bulaydık keşke. Şöyle tekrardan hemen çalıştıralım burayı. Mesela şu ilk durumda çalışınca ne olacak? 2'den 5'e kadar sayıların toplamı 7 olacak. Buraya 7 bastıracak. Tekrar rengi alayım. Evet, 7'yi bastıracak. Sonra ikinci iterasyonda 1'den 6'ya kadar toplayacak. Eksi 2, 3 daha 1, 1, 1 daha 2, 2, 10, 2, 8, 10. 10'dan 5 çıktı 5, 5, 10, 15. İkincide 15 bastırıyormuş. Üçüncüde de 4 ile 5'i topla demişti. 4'te 8 var. 5'te eksi 5. Üçüncünün cevabı da 3'müş. Şimdi bunu buradan elde ettik. Tamam. Şimdi burada da kümülatifi çalıştırınca da aynı sonucu elde edeceğiz. Bakalım orada nasıl elde ediyoruz. Şimdi üçüncü soruda şu listi gezmemiz lazım değil mi arkadaşlar? Yani burada artık her halükarda bir for kullanmam gerekecek. Çünkü listeyi her türlü gezmem lazım. Bakın üçüncü soru için tekrar for'u kuruyorum. Yine sıfırdan listeme kadar arkadaşlar. Şöyle. Tamam, bu zaten sıkıntı yok. Bunu kurmam lazım. Çünkü her elemanı her seferinde almam gerekecek arkadaşlar. Buradan kaçış yok. Yani bu for'dan kaçamıyorum. O yüzden bunu kesinlikle zaten kuruyorum. Şimdi iç for'a geldiğimde arkadaşlar normalde böyle iç for kuruyordum alttan üste kadar gezmek için. Ama artık zaten bir aralığın değerini alma formülünü öğrendim arkadaşlar bakın. Bir aralığın değerini böyle alabiliyorum. O zaman artık benim burada hiç gidip for yazmama gerek yok. Sadece şu formülü bir daha oraya yazarım. Yani şunu tekrar kopyalayayım mesela buradan. Şimdi o zaman artık buraya gelirim. Ben bunu direkt böyle yaparım. Bunu da toplam diye bir şey eşitlerim arkadaşlar. Şöyle hani yukarıdaki gibi. Bunu top diyelim şöyle. Burada da topu yazdırırım. Evet. Şimdi buradaki for'u çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım görelim o zaman. Sıfırıncı iterasyonda aldı gitti değeri. 2'ye 5'e aldı. Tamam. 2'ye 5'e aldıktan sonra üst sınır şu an 5. Alt sınır 2. Şimdi prefix'in 5'inde hangi değer var arkadaşlar? 10 var. Bakın prefix'in 5'inde 10 var. 10 eksi 2'den 1 çıktı 1. Prefix'in 1'deki değeri kaç? 3. 10'dan 3 çıktı 7. Topa 7'yi attı. Topu ekrana yazdırdı 7. Bakın. İkinci iterasyon oldu arkadaşlar.
Şuralar tekrar sileyim. İkinci iterasyon olunca aldığımız değer ne oldu peki? Bu sefer 1 ile 6'yı aldı. Hemen geldi. Üst sınır. Üst sınır 6. Alt sınır 1. Bu sefer prefix 6'ya gitti baktı. Prefix 6'da 20 var. 20 eksi. Prefix 0'da ne var? 1 eksi 1'den 0. Prefix 0'da 5 var. 20 eksi 5'ten 15. Sonra 3. iterasyon arkadaşlar, bakın 3. iterasyona çıktık. Bu sefer ne olacak? Tabi şuraları sileyim. 3. iterasyonda tabii ki arkadaşlar şuraya geldik. Bu sefer 4 ile 5'i alacak. Hemen geldik. Üst sınır 5. Değil mi arkadaşlar? Alt sınır 4. Üst, hemen prefix 5'e bakıyorum. Prefix 5'te 10 var. 10 eksi. Prefix 4 eksi 1 3'e bakacağım. 3'te 7 var. 10 eksi 7'den 3. Bakın arkadaşlar 7, 15, 3. Zaten burada da 7, 15, 3 bulmuştuk. Şimdi farkı gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi şurayı bir temizleyelim. Şuraya 7, 15, 3. Tamam. Şimdi fark ne oldu peki burada? Bakın arkadaşlar burada for kullanmadık. Dikkatinizi oraya çekmek istiyorum. Bakın burada iki tane for kullanmıştık. Bakın burada cevap bir tane for'dan oluşuyor. İşte arkadaşlar prefix sum'ın katkısı bu. Bakın bizi bir for'dan kurtarmış oldu. İşte bu şekilde de arkadaşlar sonucu daha hızlı buluyorsunuz ve oradaki kodlamada işte verilen problem daha hızlı çözülüyor ve istenilen aralığa geldiği için problemin çözümü kabul ediliyor. Ama siz mesela normalde direkt bu çözümü uygulasaydınız büyük ihtimal orada şey diyecekti, işte time limit execution filan alacaktınız. Hani zaman aşımına uğrayacaktınız. Problemi çünkü daha kısa da çözülmesini istiyorlar o sitelerde. Ama siz burada iki for kurduğunuz için uzun sürecekti. Ama burada mesela tek bir for kurdunuz, daha hızlı sürmüş olacak. Mantık bu arkadaşlar. Yani prefix sum'ın amacı bu. Şimdi isterseniz kod üzerinde size göstereyim arkadaşlar. Aynı soruyu tabi listeyi şeyi değiştirdim. Dizinin elemanlarını arkadaşlar size daha hani mantıklı gelsin diye buradaki sayılar şeydi. Şimdi toplamını gördüğünüzde daha mantıklı gelir. O yüzden bu sayıyı kullanmak istedim. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Şimdi diziyi oluşturduk arkadaşlar. Sorguları da ben böyle bir string listeye attım arkadaşlar. Bakın her biri string bir eleman içeren bir liste oluşturdum. Buradakilere tek tek ulaşacağız. Bunlar bizim sınır değerlerimizi barındırıyor. Şimdi ilk çözüm arkadaşlar, bakın şu çözüm standart çözüm. 2 for içeren, bakın. İlk for'da sorguya kadar ilerliyoruz. Daha sonra bir tane sorguyu alıyoruz. İşte şuradan 2'ye 3'e aldık. Sonra şurada 2'den 3'e kadar işlem yapıyoruz arkadaşlar. Şuradaki çıkarma sıfırlar kafanızı karıştırmasın. Burada her biri string olduğu için arkadaşlar string'den de eleman alırsanız char oluyor değil mi? Yani mesela şöyle örnekleyeyim. Hani Selim dediğinizde arkadaşlar mesela şuna işte string A deyin. Mesela bu A'dan bir tane bir şey alırsanız böyle A1 mesela. Bu aldığınız ifade artık char arkadaşlar. Bu char olduğu için char'ı da integer'a çevirmem lazım. Yani ben bu 2'yi alıyorum ama 2 sayı halinde değil. Char halinde. Char'ı da integer'a çevirmek için bir teknik arkadaşlar. Bu yani bu buradaki şu olmuş oluyor yani kısacası. Şu 2'den şu 0 çıkınca arkadaşlar eşittir sayı olarak 2 kalıyor. Yani buradaki mantık o. O yüzden şaşırmasın. Yani kafanızı karıştırmasın o kısım. Sadece sayıya çevirmek için. Yani burada da dediğim gibi arkadaşlar iterasyon başlıyor. 2'den 3'e kadar bakın hepsini topluyor. Toplamı ekrana yazdırıyor. Bir daha çıktı. 3'e 4'ü aldı. Bu sefer 3'ten 4'e kadar topluyor. Ekrana yazdırıyor. Sonra bir daha çıktı dış for'a. 1'den 3'e kadar çalışıyor. Geldi ve toplamı ekrana yazdı. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle bu standarttı. 2 for kullandık. Hemen isterseniz cevabı görelim. Bakın şuraya bir breakpoint koyayım. Şöyle bakalım. Size göstereyim o kısmı. Evet, cevap arkadaşlar 7 9 9'muş. Bakın. 3 tane şeyin toplamı, yani 2'den 3'e kadarların toplamı. İsterseniz toplayalım. 0, 1, 2. Bakın 2'den 3'e kadar. 3 artı 4 7. Bakın cevap 7. 3'ten 4'e kadar 4 artı 5 9. Bir de 1'den 3'e kadar var. 0, 1, 2, 3 şurası. 2 artı 3 5, 5 artı 4 9. Bakın arkadaşlar 3'ünün toplamını 7, 9, 9 diye ekrana yazdırdı. Bu standart çalışmaydı arkadaşlar. Şimdi prefix sum'ı oluşturalım. Prefix dizisi üzerinden yapalım arkadaşlar. Bunun için de yeni dizi oluşturdum arkadaşlar. Dediğim gibi gerek yok. İsterseniz direkt bu diziyi kullanırsınız arkadaşlar ama hani ben diziyi de görmeniz amaçlı bunu ekledim. Dizinin uzunluğu tabi üstteki dizim kadar olacak arkadaşlar. Çünkü zaten resimde gördünüz. Bakın ikisi de 6'şer, yani 6 indisli 7 elemandan oluşmakta. Yani o yüzden boyutları değişmiyor. Burada da başlatırken dizinin boyutu kadar yeni bir tane dizi oluşturduk. İlk elemanı atadık arkadaşlar. Çünkü prefix'in ilk elemanı yok. Şurada hatırlayın. 5'i direkt yazalım ki kendinden bir öncekiyle toplayacak. Şimdi buradan başlarsak kendinden bir önceki yok. Olmayan bir şeyle nasıl toplayacağız? O yüzden ilk elemanı atıyoruz arkadaşlar. Burada yani buraya 1 atılmış oldu. Daha sonra da prefix dizisini oluşturuyoruz. Bakın her eleman kendisinin bir öncekiyle toplanıyor arkadaşlar. Toplandıktan sonra prefix dizisi oluşuyor. Bakın şuraya bir breakpoint koyayım. Tekrar çalıştıralım. Şu kısma. Evet.
Şimdi burayı kontrol edin arkadaşlar. Bakın prefix dizisine bakın. 1, 3, 6, 10, 15. Hemen şuradan kontrol edin. Bakın geriden sona kadar toplanınca 1'den 5'e kadar olan sayıların toplamı ne arkadaşlar? 5 çarpı 6 bölü 2 değil mi? Ne yapar? 30 bölü 2'den 15. Bakın son elemanda aslında bütün hepsinin toplamı var. Bir öncekinde 1'den 4'e kadar olan sayıların toplamı 4 çarpı 5 bölü 2 10. Bakın orada da 10 var. Demek istediğim buydu yani. Her eleman arkadaşlar kendinden önceki yere kadar olan toplamı saklıyor aslında. Bakın 3'e geldik bu sefer 1'den 3'e kadar olan sayıların toplamı 3 çarpı 4 bölü 2'den 6. Gördünüz mü arkadaşlar? Her eleman oraya kadar, yani bu kısma kadar gelen elemanların toplamı, o da zaten bildiğimiz matematikteki işlem gibi. Şu an buradaki yani yapıya göre birden sıralı olduğu için öyle oldu. Az önceki örnekte zaten gördünüz, her birini topluyoruz. Sırasıyla gene zaten aynı sonuca ulaştığımızı gördünüz. Şimdi daha sonra arkadaşlar bakın bu dizi oluştu. Artık burada işlem yapabiliriz. Artık elimde prefix dizisi var. Dizi ulaştıktan sonra arkadaşlar artık burada bir for kuruyorum. Bakın az önce kurduğumuz for şu kısım. Bakın buradaki for'u kuruyoruz arkadaşlar şimdi. Geldim. Tek tek yine elemanlar arkadaşlar, bunlar char'dı. Integer'a çevirdim bakın. Çevirdikten sonra bakın üst sınırdan alt sınırın eksi birindeki değeri çıkardım. O bana zaten toplamı verdi. Bu şekilde de toplamı ekrana yazdırdım. Bakın bir for. Şimdi diyebilirsiniz ki ya burada da biz for yaptık. Burada geri for yaptık. Aslında iki for var. İşte arkadaşlar öyle değil. Buradaki fark şu. Burada iç içe for var. İç içe for olduğunda arkadaşlar bilgisayar bilimlerinde analizler bulunuyor iki algoritmaya karşılaştırmak için, eğer bilginiz varsa. Orada time complexity denen bir yapı var arkadaşlar. Time complex, yani kısaca şöyle bahsedeyim. Mesela buradaki for arkadaşlar diyelim ki n adımda tamamlanıyor. N adım. Buradaki for da m adım olsun. Bakın örnek veriyorum sadece. Bu işlem arkadaşlar toplamda sürdüğü süre şöyle denmekte bilgisayar bilimlerinde. O n çarpı m arkadaşlar. Bunun çalışma süresi bu kadar. N çarpı m kadar. Yani yukarıdaki n kadar işlem yapacak. Aşağıdaki m kadar, toplam n çarpı m kadar işlem yapar. Ama buraya geldiğinizde buraya diyelim bu n adım olsun. Bu gene m adım olsun. Bakın. Bu sefer ne oldu? Bakın iç içe olmadığı için burada cevap arkadaşlar O n artı m oldu. Bakın arkadaşlar farkı görün. N çarpı m neresi? N artı m neresi? Mesela ikisine değer verin. Birisi 100 olsun, birisi 10 olsun. Çarparsınız burası 1000 olur. Burası 100 artı 10'dan 110 olur arkadaşlar. Farkı öyle hissedebilirsiniz. Yani çarpma işlemi zaten sayıyı büyüten bir işlemdir arkadaşlar. Aşırı büyüteceği için bu algoritma bu aşağıdakine göre çok zayıf kalır.
Mantık bu. O yüzden buradaki for olması önemli değil. Buradaki for'lar tek tek sayılıyor. Ayrı olduğu için. Ama iç içe for çarpılarak sayılıyor arkadaşlar. O yüzden bu algoritma daha verimsiz. Mantık orada. Şimdi o zaman artık çalıştırabiliriz. Bakın böyle bakalım. İkisinin de sonucunun aynı olduğunu görebiliriz zaten. Evet arkadaşlar, bakın sonuca. İlki zaten şuradakinden geldi. 7 9 9. Aşağıdakini çalıştırdık. Yani burası da çalıştı. Yine 7 9 9 bakın. Birisi O n çarpı m zamanda işlemi tamamlıyor. Birisi O n artı m zamanda tamamlıyor arkadaşlar. Kısacası. Hani belki ilerleyen zamanlarda algoritma analizi ile ilgili de video çekerim arkadaşlar. Ama mantığı böyle algılayın. Yani iç içe for iki tane ayrı ayrı yazılmış for'dan daha verimsizdir arkadaşlar. Şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. Mesela bir for içinde for var. İçinde bir for daha düşünün arkadaşlar. 3 tane for olduğunu düşünün. Siz aşağı dallandıkça ne oluyor? En alttaki for işlemi bitiriyor. Bir üstteki for'a veriyor. Bir üstteki for işlemi bitiriyor. En üstteki for'a veriyor. Geri oradan bir sonraki iterasyona geçiyor. Geri aşağı iniyorlar. Aynı işlemler arkadaşlar bakın kaçar defa devam ediyor. Ama burada bu for çalışıyor. Bitti, çıktı. Sonra geliyor ayrı for çalışıyor. Anladınız mı arkadaşlar? Öyle. Öyle bakarsanız zaten olayı kavrarsınız. Prefix sum mantığı bu arkadaşlar. Önce o diziyi oluşturuyorsunuz. Şöyle tekrar açayım kodla beraber. Evet, şöyle prefix dizisi arkadaşlar şu adımda oluşuyor bakın. Şu kısımda prefix dizisini hemen oluşturuyorsunuz. Kendinden bir öncekilerle toplayarak. Topladık biz de zaten. Eksi 2 5 daha 3, 3 3 daha 6, 6 1 7. Böyle toplayıp bu dizi oluştu. Artık bu dizi oluştuğu için bu dizi üzerinde işlem yapabilirim kolaylıkla ve işlemleri yaparak istediğim sonuca ulaşıyorum arkadaşlar. Bana sorulan sorulara bu şekilde cevap daha hızlı vermiş oluyorum. Zaten burada bir örnek inceledik arkadaşlar. Genel mantığı anlatmak amacıyla farklı soruların çözümünü prefixle nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Onunla ilgili farklı videolar yine çekeceğim. Yani prefix uygulanabilir sorular internette oldukça fazla var. Onların da videosunu çekersem arkadaşlar soru üzerinde yani farklı dizi sorularında nasıl kullanıldığına da bakarız. O şekilde arkadaşlar onları da incelemiş oluruz. Bu video bu kadar arkadaşlar. Algoritmayı inceledik, gördük. Başka algoritma videolarında görüşünceye dek arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.